Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün en büyük ortak böleni yani OBEB ile OKEK'i işleyeceğiz. OBEB ile OKEK'i biraz tanıyalım. Şimdi arkadaşlar hemen konumuza başlayalım. Hızlı bir şekilde bir kendimizi ne yapalım? Küçültelim. Oldukça eğlenceli bir konudur. Birçok öğrencimiz belki bazen sorunlar yaşayabiliyor ama biz bugün o sorunları inşallah halletmiş olacağız. Adam demiş ki en az biri sıfırdan farklı olan iki veya daha fazla tam sayının pozitif ortak bölenlerinin en büyüğüne ne denilmiş? OBEB denilmiş. Arkadaşlar bölme işi nedir? Aslında bir parçalama işidir. Bunun verilen sorunun OBEB sorusunu, OBEB sorusu olduğunu anlamak için neye bakmam lazım? Bir, orada bir bölme var mı? Yani ne demek istiyorum? Elimde bir sürü bakliyat olduğunu düşün, tamam mı? Bu bakliyatı ben küçük torbalara böleceğim. Bakın orada ne işimiz var? Bir bölme işimiz var. Öyleyse ne yapacağız? Orada OBEB alacağız. Yani şu bakliyatları daha küçük torbalara koyma işimiz nedir? OBEB'in işidir. Ya da uzun çubukları küçük çubuklara bölme işi nedir arkadaşlar? OBEB'tir. OBEB nedir biliyor musunuz? OBEB şurada bulduğumuz değerdir. Yani en küçük de, e, bu ifadenin en az parçaya bölünebilmesi için şunun ne olması lazım doğal olarak? En büyük. O en büyük kısım işte ne oluyor arkadaşlar? EBOB oluyor. Anlaştık mı? Ya da en az sayıda minik torba gerekliyse içine koyacağım ağırlığın en fazla olması gerekiyor. O ne işidir arkadaşlar? OBEB'in işidir. Ya da bir tarla olduğunu düşünün. Bahçenin etrafına ağaç dikileceğini düşünün. Bakın her iki ağaç arasındaki mesafe en az olmalı ki ağaç sayısı, özür dilerim, her iki ağaç arasındaki mesafe en fazla olmalıdır ki ağaç sayım en az olsun. Bu iş nedir arkadaşlar? OBEB işidir. Anlaştık mı? Öyleyse devam edelim. on iki ile on sekiz sayılarının en büyük ortak bölenlerini bulalım. Bakın ben A sayısını, A kümesini ve B kümesini oluşturuyorum. A kümesi on ikinin bölenleri olsun arkadaşlar. bir, iki, üç, altı, dört ve on iki midir? Peki on sekizin bölenleri nedir arkadaşlar? bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz mi? Her ikisinde ortak yazdığım en büyük sayımız kaç arkadaşlar? altı. Öyleyse A ile B'nin EBOB'u nedir? altıdır. Peki hocam diğer yöntemle de bir yapalım diyorsunuz. Hemen yapalım. on iki ile on sekizin OBEB'ini bir araştıralım. Bu nasıl bir şekil oldu ya böyle? Nasıl bir çizgi oldu? Şişman bir adam gibi oldu. ikiye böldüm altı, dokuz. Noktayı koydum. ikiye böldüm üç, dokuz. üçe böldüm. Noktayı koydum bir, üç. üçe böldüm bitti. Nokta koyduğum ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yani on iki ile on sekizin her ikisini de ortak böldüğünü göstermek için, ayırmak için yazdım. Öyleyse bunların ikisinin çarpımı altı yapar. Demek ki on iki ile on sekizin EBOB'u neymiş arkadaşlar? altıymış. Adam demiş ki on iki ile on sekiz kesrini bir sadeleştir demiş. Sadeleştirelim. on iki ile on sekiz. Kaça bölelim arkadaşlar? altıya bölelim. Ne oldu? iki bölü üç oldu. Ana bakın. Demek ki bir kesirde sadeleştirilen kısım neymiş arkadaşlar? OBEB'miş. Yani ben iki K bölü üç K yazarsam buradaki K'nın OBEB olduğunu anlar mıyım? <laughs> Affedersiniz. OBEB olduğunu ne yaparım? Anlarım. Sadeleşen kısım bu şekilde yapılır. Geldik OKEK'e, EKOK'a, EKOK'a. Sıfırdan farklı iki veya daha fazla tam sayının pozitif olarak katlarının en küçüğüne biz ne diyoruz arkadaşlar? Ekok. Katlama işi, büyütme işi neyin işiymiş arkadaşlar? Ekok'un işiymiş. Yani küçük parçalardan büyük parçalar elde etme işi Ekok'un işiymiş. Adam demiş ki on iki ile on sekiz sayılarının ekokunu bul. Ya şimdi on ikinin katlarını yazıyorum. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz. Bir de on sekizin katlarını yazalım. on sekiz, otuz altı, elli dört, yetmiş iki şeklinde devam edip gidiyor. Devam edelim. Ekok nasıl bulunur? Öyleyse her ikisinde ortak yazdığım sayı otuz altı olduğu için on iki ile on sekizin ekoku otuz altıdır. Bir de normal bulalım. ikiye böldüm altı, dokuz, ikiye böldüm üç, dokuz, üçe böldüm bir, üç, üçe böldüm bir. Aha da bunların çarpımı ekoktur ve nasıl gösterilir arkadaşlar? Ekok eşittir on iki virgül on sekiz. Bunları çarpın kardeşim. iki üzeri iki, üç üzeri ikiden otuz altı. Demek ki on iki ile on sekizin ekoku otuz altıdır. Adam ne demiş bir bakalım. Şöyle biraz daha yapalım. Zunk zunk. Heh. Hemen yanına da bakayım. X ve Y birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere. A sayısı x'in karesi y'nin küpü, B sayısı x'in küpü y'nin karesi olarak verilmiş. A ve B sayılarının OBEB'lerini ve ekoklarını bulun. Ya şimdi arkadaşlar bu şekilde verildi. Asal çarpanlarına ayrılmış olarak verildiyse ekoku nasıl bulurum? Ekok A virgül B eşittir ortak olanlardan büyük, ortak olmayanların hepsi. Ortaklardan kim mesela? X'ler ortak, büyük olan kim? X küp çarpı ortak olan kim? Y küp, büyük olan Y küp. EBOB nasıl bulunur arkadaşlar? EBOB da ortak olanlardan küçük alınır. Ortaklardan küçük x kare, ortaklardan küçük y kare. Ne yaptık arkadaşlar? EBOB'larını bu şekilde bulmuş olduk. Anlaştık mı?
Devam edelim. Wink, wink, wink. Ne demiş adam? Aa, bazı özellikler söylemiş. Şimdi bu özelliklerimize bir bakalım. Oh, big. Yine ben. Yine ben. Adam ne demiş? A ile B pozitif doğal sayılar olmak üzere. A ile B pozitif doğal sayılar olmak üzere. <coughs> Hep öksürük, hep öksürük nereye kadar? A çarpı B eşittir EBOB A virgül B ile EKOK A virgül B. İki tane sayı bana verildiyse arkadaşlar bu iki sayının çarpımı bu sayıların EBOB'larıyla EKOK'larının çarpımına eşittir. Unutmayalım. Bir not daha var. A ile B aralarında asal pozitif doğal sayılar ise EBOB'ları bunların birdir kardeşim. Başka zaten ulan şu biri nasıl tutturdum tutturamadım öyle. Nasıl bir iğrenç çizgi çizdim. Yuvarlak yani. EBOB'larımız kaçtır arkadaşlar? bir. Ekokları ise bunların çarpımıdır. A çarpı B'dir. A B'den küçük olmak üzere iki sayının EBOB'u küçük olan sayıya eşit ya da ondan küçük olmak zorundadır. Eşit de olabilir ama şart değil. Ekokları ise büyük sayıya eşit ya da ondan kesinlikle büyük olmak zorundadır arkadaşlar. Ardışık çift doğal sayıların EBOB'u iki, ardışık sayıların EBOB'u birdir. Bunları da unutmayalım lütfen arkadaşlar. Devam edelim. Adam ne demiş? Adam bir şeyler demiş. Adam bu adam. A ve B doğal sayıları A bölü B dört bölü dokuz olarak sadeleştirilmiş. Ya sadeleştirilmiş ya, ben buna K desem buna K desem. Demek ki A sayısı neymiş kardeşlerim? dört K. B sayısı neymiş arkadaşlar? dokuz K mı? Sorun var mı? He, bakın sadeleşen kısmın EBOB olduğunu ben size söylemiş miydim? Söylemiştim. EBOB'umuz neymiş? K. K neymiş arkadaşlar? beş. K beş ise A sayısı nedir arkadaşlarım? yirmi. B sayımız nedir arkadaşlar? kırk beş. Adam bunları topla gel demiş. altmış beş. Peki hocam bunların ekokları nedir ya? Ben buradan ekoklarına nasıl giderim diye düşünüyorsanız hemen söyleyeyim arkadaşlar. dört çarpı dokuz çarpı beş de ekoklarıdır. Yani sadeleştirmeden sonra kalan sayıları çarp, bir de sadeleşen kısmı çarparsan ekokunu da bulmuş olursun. Devam edelim arkadaşlar. A ve B doğal sayılar olmak üzere A iki, B üç ise EBOB A virgül B ile ekok A virgül B'nin K cinsinden eşiti nedir diye sorsun. Bakalım. Ya kardeşlerim bunlar yine sadeleşmiş mi? Sadeleşmiş. Peki ben buradan bu kardeşlerimin ekoklarının K olduğunu, özür dilerim EBOB'larının K olduğunu, ekoklarının ise iki çarpı beş çarpı K olduğunu bulurum. Öyleyse K on K, burası ne yapar arkadaşlar? on bir K yapar. Artık buraya bir sayı verseydi Atıyorum yüz otuz iki verseydi K'mız ne gelecekti arkadaşlar? K'mız on iki gelecekti. A'yı mı istiyor? B'yi mi istiyor? Adamın istediği her şeyi artık çok rahat bulabilirdim. Ben de kımıldaya kımıldaya bir hal oldum. Ha, iki dakika duramadım yerimde. Adam demiş ki A bir doğal sayı olmak üzere. Ne güzel. yirmi ile A'nın E B O B'u dört, yirmi ile A'nın ekoku altmış. Peki iki tane sayı var. E B O B elimde, ekok elimde. Öyleyse neydi arkadaşlar? A çarpı B eşittir ekok A virgül B çarpı E B O B A virgül B idi. Güzel. Sayılarımız neydi? yirmi çarpı A eşittir. E B O B kaçtı? dört. Ekok kaçtı? altmış. Senle sen gidersin kardeşim. üç. A sayımız ne gelecektir? on iki gelecektir. Sıradaki sorumuza bakalım. Adam ne demiş? X ve Y birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere. Ekok x virgül y asal bir sayıya eşitse bakın. Ekok x virgül y asal bir sayıya eşitse sayılarımız nasıl sayılardır arkadaşlar? Bir tanesi birdir, diğeri de asal bir sayıdır. Mesela örneklendirme yapalım. üç ile bir. üç ile birin ekokunu hemen bulalım mı arkadaşlar? üçtür. Peki hocam beş ile yediyi deneyelim. beş ile yedinin ekoku otuz beş yapar. Yani bunların çarpımıdır. Asal bir sayıya eşit değil. Demek ki sayılarımdan biri asal, diğeri bir. Buna göre düşünelim. E B O B x virgül y ile ekok x virgül y'nin çarpımı tek sayıdır. Şimdi arkadaşlar bakın bir çarpı asal sayı eşittir E B O B çarpı ekok mu? Güzel. Ya benim asallarımın içerisinde bir tane iki var. Öyleyse bunların çarpımı tek bir sayı olabilir ama her zaman değil. Sana güle güle. X ile Y aralarında asaldır. Kesinlikle. Çünkü bir ve asal bir sayı. Bunlar aralarında asaldır. Bu yanlış yani. Bu doğru. E B O B x virgül y ile ekok x virgül y'nin toplamı x artı y'den küçük olabilir, küçükmüş. Peki hemen deneyelim. bir ile ikiden başlayalım arkadaşlar. bir ile ikinin E B O B'u nedir? birdir. Ekoku nedir? iki. Bunların toplamı nedir arkadaşlar? üç. bir ile ikinin toplamı üç. Bu da üç. Küçük ya da eşit deseydik doğru. Öyleyse cevabımız yalnız iki. Sıradaki sorumuza bakalım.
Adam ne demiş arkadaşlar? yüz yirmi yedi, yüz seksen yedi ve iki yüz kırk yedi sayılarını böldüğünde yedi kalanını veren. Mesela bir sayımız varmış. yüz yirmi yediyi bölmüş arkadaşlar. yedi kalanını vermiş. yüz seksen yediyi bölmüş. yedi kalanını vermiş. iki yüz kırk yediyi bölmüş. Yine neyi vermiş arkadaşlar? yedi kalanını vermiş. Kalanını veren en büyük doğal sayı kaçtır diye sormuş. Ya ben buradan şu yorumu yapar mıyım arkadaşlar? Şu yediler olmasaydı, şu yediler olmasaydı yüz yirmiyi, yüz sekseni ve iki yüz kırkı benim A sayım tam böler miydi? Aynen öyle. Öyleyse E B O B'unu bulalım. Hani bölme parçalama işi E B O B'dur demiştik ya. Şu sıfırlar gitsin. Bir kere burada on var mıdır E B O B'un içinde? Şurada ne vardır arkadaşlar? üçün çarpı ikinin karesi burası. üçün karesi çarpı iki. Burası nedir arkadaşlar? sekiz, iki üzeri üç çarpı üç. Her ikisinde de üç ve iki ortak mı? Aynen öyle. iki çarpı üç. Burası ne yapar? altmış yapar. Demek ki A sayımız kaçmış? altmışmış. Adam demiş ki, adam demiş ki şu çizgiyi iki yüz kırk beş, üç yüz bir ve yetmiş yedi sayılarını böldüğünde sırasıyla beş, bir ve yedi kalanını veren en büyük doğal sayı nedir? Az önceki soru gibi. Demek ki bir sayım varmış. Bu sayım, bu sayım iki yüz kırk beşi böldüğünde beş kalanını, üç yüz biri böldüğünde bir kalanını ve yetmiş yediyi böldüğünde yedi kalanını veriyormuş. Şu fazlalıklar olmasaydı iki yüz kırk, üç yüz ve yetmiş sayılarını tam mı bölecekti? Öyleyse sıfırlar gitsin. Benim bu sayım kaçmış? Tabii ki olmuş. Başka çünkü ortakları yok. Demek ki en büyük doğal sayımız kaçmış? Kaçmamış. İğrenç. Tamam. Adam ne demiş? Bir öğrenci kırk dörtten başlayarak ileri doğru yedişer yedişer sayıp iki basamaklı bir A B doğal sayısına ulaştıktan sonra ulaştığı bu sayıdan geriye doğru altışar altışar sayarak yirmi dört sayısına ulaşıyor. Buna göre A artı B nedir? Adam başlamış kırk dörtten. Tabii başlatabilirsek. Heh. Adam başlamış kırk dörtten. yedişer yedişer gitmiş. kırk dörde yedi ekleyin arkadaşlar. Ne yapacaktır? elli bir. yedi ekleyelim elli sekiz. yedi ekleyelim altmış beş. yedi ekleyelim yetmiş iki. yedi ekleyelim yetmiş dokuz. yedi ekleyelim seksen altı. yedi ekleyelim doksan üç. Sonra belli bir sayıya ulaşmış A B sayısına. Buradan da geriye doğru ne yapmış arkadaşlar? altışar altışar inmiş, yirmi dörde ulaşmış. Ben de diyorum ki ya yirmi dördün üzerine altı altı ekleyerek gideyim. otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış, altmış altı, yetmiş iki. Ana A B sayımız kaçmış arkadaşlar? yetmiş iki mi? Çünkü yetmiş ikiye kadar yedişer gelmiş. yetmiş ikiden sonra tekrar beşer, e, altışar altışar geriye doğru gitmiş. Demek ki A B sayımız kaçmış arkadaşlar? yetmiş iki. Adam bunları topla demiş. yedi artı ikiden dokuz yapar. Devam edelim sıradaki sorumuza. Adam demiş ki adam, kenar uzunlukları yirmi ve yirmi dört olan dikdörtgen biçimindeki bir bahçenin kenarlarına eşit aralıklarla ve köşelerine birer tane gelecek şekilde ağaç dikilecek. Bir tane bahçem varmış arkadaşlar. Bu bahçem çok uzun bir bahçe oldu. yirmi dört metrelik ve yirmi metrelikmiş, tamam mı? Bu iş için en az ağaç dikilecektir demiştik ya konunun başında arkadaşlar. Şu mesafe, iki ağaç arasındaki mesafe en büyük olursa benim ağaç sayım ne olacaktır? En az olacaktır. Öyleyse bölme işi neydi? EBOB. Bunların çarpımı nedir arkadaşlar? dört ile altı. Bununki nedir? dört ile beştir. Öyleyse EBOB'umuz kaçtır? dört. Yani her iki ağaç arasındaki mesafe kaç birimmiş? dört birimmiş. En az kaç ağaç lazım diyor. Bakın yirmiyi yirmi dördü dörde bölersek şöyle düşünün arkadaşlar. Bir tane şöyle bir parçam var. Burası yirmi dört santim. Her bir parçamın uzunluğu dört santim olacak şekilde parçalara ayırdığımız zaman şu şekilde bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası yirmi dört oldu mu? Aynen. Köşelere de ağaç gelecek. Bakın köşelere de ağaç gelecek. Bir ağaç buraya iki, üç, dört, beş, altı, yedi ağaç diktik mi? Peki yirmilik kısım, yirmilik kısım kaç parçaya ayrılacak? beş. Hemen ayıralım arkadaşlar. Gel buraya. Şimdi hafiften uzatalım. Heh. Bakın birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça, dördüncü parça ve bitti. Bakın bir, iki, üç, dört, beş parça ayrıldı. Diyorum ki kaç tane ağaç dikildi? Aha da buraya dikildi, buraya da dikildi, buraya da dikildi ve buraya da dikildi ve buraya da dikildi mi? Aynı şekilde bu tarafa da ne yapacaktır arkadaşlar? Ağaçlarım dikilecektir. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ağaç buraya dikildi. yedi tane de buraya dikilir. bir, iki, üç, dört, dört ağaç buraya dikildi. dört ağaç da buraya dikildi. yedi, yedi, on dört. on dörde sekiz eklersem kaç tane ağaç dikilir arkadaşlar? yirmi iki tane ağaç dikilir. Peki hocam başka nasıl yapabilirdik? Çevre bölü EBOB ne yapacaktır arkadaşlar? Adamın istediğini verecektir. yirmi artı yirmi dört çarpı iki çevre EBOB'um kaç? dört. Sen git sen git iki. Burası ne yaptı arkadaşlar? Ee, kırk dört yaptı. ikiye bölersek yirmi iki tane ağaç dikilir. Bu da diğer mantığı. Devam edelim.
Adam ne demiş? kırk altı, özür dileriz ya, kırk altı nereden çıktı? otuz altı, kırk sekiz ve altmış metre uzunluğundaki türdeş demir çubukları. Bir tane demir çubuğum varmış. altmışlıkmış bu. Bir tane daha demir çubuğum varmış. kırk sekizlikmiş. Bir tane daha demir çubuğum varmış. otuz altılıkmış. Mümkün olduğunca büyük eş parçalara bölünecekmiş. Bakın benim eş parçalarımın uzunluğu ne olacaktır arkadaşlar? altmış, kırk sekiz ve otuz altının E B O B'u olacaktır. Her ikisini de bölen sayı kaçtır? altmışı şurada düşünürsek altmış nedir arkadaşlar? üç çarpı yirmi, kırk sekiz nedir? on altı çarpı üç, otuz altı nedir? üç çarpı on iki. Bir kere üç var. Siz gittiniz, siz gittiniz, siz gittiniz. Aman sen gittin. Bunun içinden dört gelecek, bunun içerisinden dört gelecek, bunun içerisinden de dört gelecek. Demek ki E B O B'um kaçmış? on ikiymiş. Yani altmışlık demir çubuk her biri on iki parça olan, on iki santimetre olan beş tane parçaya ayrılacak. Bakın hemen görelim. Birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça, dördüncü parça ve beşinci parça. bir, iki, üç, dört, beş parçaya ayrıldı. Peki beş parçaya ayırmak için bir, iki, üç, dört tane kesme işlemi yapıldı. kırk sekizi on ikiye bölersem dört parçaya ayrılır. bir, iki, üç, dört. dört parçaya ayırmak için üç kesme işlemi yapılır arkadaşlar. Çünkü parça sayısı eksi bir tane kesme olur. otuz altıyı on ikiye bölersem üç parça olur. iki tane kesme işlemim olur. Devam edelim. Bu bölme işleminde her kesim için on lira ödenecek. Toplam kaç kesme işlemi yaptım? dokuz tane. Her biri için on lira ödenecekse doksan lira kesiciye ne yapacaktır arkadaşlar? Kesimciye para ödeyecektir. Devam edelim. A, B, C negatif sayılar olmak üzere. iki bölü A, üç bölü B, beş bölü A, C eşitliğini sağladığına göre A artı B artı C en çok kaç olabilir? Bakın bunlar negatif sayılarmış. Ya diyorum ki ben burayı C ile genişletsem, burayı A ile, burayı B ile genişletsem. Benim ifadem ne olacaktır? iki A eşittir üç. Tabii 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 tabii. Şöyle bir silelim. Yeniden yazalım mı? Benim ifadem ne olacaktır arkadaşlar? iki C eşittir üç A, o da eşittir beş B. Demek ki <coughs> C sayım ikinin, B sayı üç, A sayım üç, B sayım da beşin neymiş arkadaşlar? Katıymış. Ya diyorum ki iki, üç ve beşi tam bölen en küçük sayım kaçtır? Evet, otuzdur. Yani şöyle yaptım. iki, üç ve beşin ekoku ikiye böldüm bir, üç, beş, üçe böldüm bir, beşe böldüm bir, otuz.
Bu sayının, bu grubun otuz olabilmesi için C'nin ne olması lazım? on beş. A'nın on, B'nin ne olması lazım arkadaşlar? altı. Bunlar da negatif olduğu için A artı B artı C'nin toplamı en az otuz bir eksi otuz bir olacaktır. Devam edelim. Adam ne demiş? Dairesel bir pistin etrafını üç koşucu sırasıyla bir bölü dört, üç bölü beş ve iki bölü üç saatte koşmaktadır. Tamam mı? Tamam. Buna göre aynı anda yarışa başlayan bu üç koşucu kaç dakika sonra ilk kez yan yana gelirler? Ya diyorum ki adam benden aslında bunların ekokunu istiyor. Öyleyse yapalım. Ekok bir, üç, iki, hatta şöyle yazayım da daha iyi anlaşılsın. bir bölü dört, üç bölü beş ve iki bölü üç. Alalım. Üstün ekoku, ekok bir, üç, iki, altın ebobu, ebob. Demek ki rasyonel sayıların ekoku nasıl alınıyormuş arkadaşlar? Bu şekilde dört, beş, üç. Yukarının ekoku altı gelir. Aşağının ebobu bir gelir. Demek ki altı saat sonra bir araya gelirler. altı saat kaç dakikadır? altı çarpı altıdan üç yüz altmış dakika sonra ilk kez yan yana gelirlermiş arkadaşlar. Devam edelim. Adam ne demiş? Şekilde A B C D karesi biçimindeki alan boyutları sekiz ve altı olan dikdörtgen parkelerle D köşesinden başlanarak hiç boşluk kalmayacak şekilde kaplanacaktır. Parkeler birinci sırada yatay, ikinci sırada dikey olmak üzere yatay, dikey, yatay, dikey şeklinde ne yapılıyormuş? Yerleştiriliyormuş. A B C D karesinin alanı en az kaçtır diye sormuş. Bakın bu şekil kare olduğuna göre arkadaşlar ne diyebilirim? Buradaki uzunlukla buradaki uzunluk eşit. Ya diyorum ki buraya madem sekizlik, sekizlik, sekizlik kareler yerleştir, e, parkelerin sekiz birimlik uzunlukları geleceğine göre D C kenarı ne olabilir arkadaşlar? sekiz olabilir. on altı olabilir. yirmi dört olabilir. sekiz ekleye ekleye gidiyorum. otuz iki olabilir. sekiz daha ekleyelim. kırk olabilir. kırk sekiz olabilir. elli dört olabilir. Ondan sonra cima altmış iki olabilir. Yanlış yapmadım değil mi? sekiz, sekiz, elli altı pardon. elli altı olabilir. sekiz daha eklersek ne yapacaktır arkadaşlar? altmış dört olabilir. Nokta nokta gider. Peki geldim A D kenarı ne olabilir? A D kenarı bakın şuradan başlarsam dört, altı olabilir. sekiz olabilir. Pardon on dört olabilir. altı olabilir. on dört olabilir.
Tekrar altıya gelecek sıra. yirmi olabilir. yirmi sekiz olabilir. otuz dört olabilir. Bakın altı ekledim sekiz. kırk iki olabilir. altı ekleyelim kırk sekiz olabilir. Aha, bulduğum ilk ortak sayı kırk sekiz. Öyleyse A B C D karesinin kenarı kırk sekiz olabilirmiş arkadaşlar. Öyleyse kırk sekiz çarpı kırk sekizden adamın istediğini bulabiliriz. Evet arkadaşlar, EBOB'la EKOK'la ilgili temel düzey bilgileri verdikten sonra güzel güzel sorularımızı da çözdük. Ee, soruları mutlaka kendi kaynaklarınızdan da çözün arkadaşlar. Kafanıza takılan her şeyi yorumlar kısmına lütfen yazın. Kendinize iyi... Ha, bu arada tabii bizi beğenin, bildirimleri açın, arkadaşlarınıza önerin. Kendinize de iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.